Evet tatlı ayçiçekleri. Videolar çekmeye geri geldim ve Feridun'u ağacında yakaladık. <laughs> Kendi bahçesinden hırsızlık yapıyor.
Hırsızlık yapar.
Bence yeter o kadar.
Mandalina topluyoruz çünkü odun kesmeye gideceğiz hep beraber. Biraz kahvaltı da etmeye vaktimiz olmadı. Değil mi Sita?
Evet. Ben yanımıza mandalina.
Feridun dikkat et, düşme.
Gel Feridun, bence ben de aldım, yeterince var bence.
He?
Aldım ben de. Bence yeter o kadar.
Ha?
Yeter yeter. Sita.
Tut, tut.
Heh, Sita. Şimdi böyle vitamin vitamin alalım biraz. Evet, ben de birkaç tane kaçırayım. Şey, şimdi odun kesmeye gidiyoruz ve tam ev toparlama. Biliyorum dün vlog paylaşacaktım, paylaşamadım. Mu- muhtemelen daha YouTube şeyime bile girip bakamadım.
Bahçede hırkız yakaladım.
<laughs> on bir günden beri evi topluyoruz ve bugün nihayet bitirdik, değil mi Sita?
Hırkız.
Evet.
Küçük küçük evi toparlama şeyleri var ama böyle temizlik ve tıkanıklıkları topladık. Ve e, odun keserek, odun kesmeye giderek kutluyoruz Feridun'la. Feridun da bizim yüzümüzü göremedi kaç gündür, değil mi Feridun? Gerçi Feridun da hastaydı geçen hafta. Böyle bir şeye girdik, hepimiz bir kapandık. E şimdi sizin için tattara yok şaka.
Plan yapabiliyor ama.
<laughs> Evet. Kaç tane? Yedi tane mandalinayla nasıl deniyor?
Wow.
Juggling.
Haydi bakayım.
Feridun gidiyor şimdiden.
Tamam. Feridun'un sabrı
Hadi.
ne aşmayalım. Haydi yallah oduna. Sita'yı da bıraktık.
Geldim.
Oh, çok iyi geldi buraya gelmek. Ben de dengemi bozdum. Ha, kozalaklar da var Sita.
Şey, çok güzel de var.
Evet.
Küçük odunlar da var.
Hı hı.
Çok güzel.
Aa, sakız ağaçları.
Ama yok şimdi. Çok güzel oluyor mandalina. Evet, şey mandalina.
Evet.
Bir şey kozalak var, toplarız. Bu şeyi toplarız.
Ölü odunlar arıyor Feridun.
Bu böyle tazeleri de böyle birkaç tanesini alıyoruz. Bunları böyle e, ne denir? Sürahi başlığı kapağı olarak kullanıyoruz. Ve cam şişelerimiz var. Kapakları çok eskimişti. Üstlerine kapak olarak kullanıyoruz badem sütü yaptığımızda. Bunu da Feridun'dan öğrenmiştik. Bizimkiler biraz eskimişti. Şimdi üç tane kapak alacağız kendimize. Teşekkür ederiz. Güzel çam ağacı.
Yağmur da yağıyor şimdi.
Evet, uuu, yağmur da yağıyor. Bir de bunu da göstermek istiyorum. Bunu geçen sene bizim çok sevdiğimiz Ayşe ablamız var. Bunu böyle geçen sene odun kesme vlogunda görmüştü böyle kozalak, şey kozalak topladığımızı. Bize böyle bunu örüp yollamış kozalakları içine koyalım diye. Nihayet <laughs> kullanıyoruz ve çok severek kullanıyoruz. Gerçekten çok iyi oldu. Çok teşekkür ederiz Ayşe abla. Ama gerçekten mükemmel kozalaklarımız için. Ve yağmur da yağıyor. Zaten kaç günden beri yağ, yani ne zamandan beri yağmur yağıyordu. Bugün az yağmur diye odun kesmeye geldik. Toplamaya. Yani şey odunları tabii ki de. Hmm, kuru odunları. O kadar güzel kokuyor ki <laughs> dikkatim dağıldı. Bak bundan da böyle sakız çıkıyor size bak. Sak- sakız var.
Hmm. Çok güzel, çok iyi geldi. Kokusu. Kaç, on bir günden beri evin içindeydik galiba, değil mi Sita? Biraz böyle bahçeye çıktık. Evi toplamak, o tıkanıklıkları, gerçekten o ıvır zıvırları, bütün her şeyi çıkartmak evden çok iyi geldi. Ama doğayı özlemişim gerçekten. Doğayı gelmek şu an hediye gibi oldu. O on gün yoğun da ev temizliği böyle sanki böyle yoğun içsel bir temizlikten çıkıp tekrar hayata geri <laughs> dönmüş gibi hissediyorum şu an. Yağmur, yağmur da çok iyi geliyor. Her şey çok iyi geliyor şu an gerçekten. Evet, tatlı ayçiçekleri. Feridun odunları buduyor, kuru olanları, ölü olanlarını kesiyor. Biz de oradan getiriyoruz. Tabii hepsini şu an çekemiyorum. Ama siteyi çekeyim. Çünkü getir, taşırken çekmek mümkün <laughs> olmuyor şu an. Evet, böyle arabanın yanına kadar.
Götürüyoruz.
Evet. Oradan ormanın içinden. Ve böyle. Bizim egzer- biz egzersiz böyle yapıyoruz siteyle. <laughs> Bunları böyle incelerini, kalınlarını hepsini böyle yerdekilerini götürüyoruz. Arabanın yanından da bizim için kesecek Feridun. Şunlar galiba çürüktü, değil mi? İki tane alabiliyor musun sen? Yanlış kaza giymişim ben.
Ya kesinlikle.
<laughs> Bunu teker teker götüreyim.
Hemen. Bir dakika, çok pratik olmaz öyle. Bunu da alabilir miyim? Biraz kendime zor hale şey getiriyorum ama taşıyabilirim.
Evet, yaptım.
Evet, tatlı ayçiçekleri. Yanlış kazağı giymişim. Ama aslında yanlış değil çünkü üstümde ceketim vardı. Bunu böyle sıcak tutsun diye altıma giydim. Ceketimi çıkartmayacağım diye düşündüm. Ama ilginç, yani çok ilginç. Bu ocak oca, ocağın kaç kaçıyız? on yedisiyiz galiba. <laughs> Size soracaktım da burada değil. Galiba on yedisiyiz. Ve normalde Ocak, Şubat inanılmaz soğuk oluyor. Ama dünden beri hava tekrardan böyle bir ısındı. Ben soğuk olur diye düşündüm. Ceketimi çıkarmayacağım diye düşündüm ama sıcaktan dolayı çıkarttım. Olsun artık. <laughs> Böyle. Zaten yavaş bir, böyle çok yoğun bir odun toplama yapmayacağız. Feridun hastaydı geçen hafta, onu çok yormak istemiyoruz. O kesiyor. Biz kesemediğimiz için biz taşıyoruz, topluyoruz onları. Ama tekrardan doğaya gelmek çok iyi. Ben de biraz hafif güçsüz hissediyorum. Şey olabilir diye düşünüyorum. Hani tek ev toplama değil, bu ev toplama süreci aslında benim bir şekilde yasla baş etme sürecim oldu. Hem hayatımı hafifletmek, hem hayatla ilgili evi toplarken arkadaşımla ilgili, Halya en yakın arkadaşımla ilgili böyle bütün e, hatıralar, paylaşımlarımız, onunla ilgili olanlar, onun bu gidişiyle benim hayatı sorgulamam, kendi hayatımı sorgulamam, onun bana getirdiklerini e, tekrardan değerlendirmem, böyle bir sürü bir sürü bir süreç oldu aslında. Böyle evi toplarken on bir gün boyunca içsel bir yolculuktan da geçtim. Hem çok iyi geldi hayatımdaki içsel ve dış birbirine bağlı böyle tıkanıklıkları açmak, daha enerji olarak da o bir harekete izin vermek, döngüleri döng- böyle tıkı, tıkanmış olan sanki döngüleri açtım gibi hissettim. Ve e, bu yas süreci süreci oldu aslında. Yas sürecinde bana yardımcı oldu. İniş çıkışlarım oldu, dalgalanmalar oldu. Böyle niye bunu anlatıyorum bilmiyorum. Ama evet, böyle bir on bir gün tam bir yas süreci oldu ve ondan sonra tekrardan doğaya gelmek. Ondan dolayı söylüyordum. Benim de enerjim yavaş yavaş geliyor. Biraz böyle üstümde bir durgunluk, yorgunluk, hem fiziksel hem duygusal hem zihinsel e, var biraz üstümde. Ama böyle güzel güzel bir şekilde, kötü olarak değil. Yavaş yavaş, yavaş yavaş tekrardan doğuyormuşum gibi hissediyorum kendimi. Şunun Türkçe ismini bilmiyorum.
Ama e, çok seviyorum ormanda. Böyle yeşil, Fransızca, Fransızca tercümesi mus, yani şey sünger gibi. Ormanın süngeri, bilmiyorum doğru mu söylüyorum ama inanılmaz, inanılmaz güzel geliyor bana gerçekten rengi. Yakından bakınca böyle. Ne buldun?
Küçücük bir arı, e, arı yuvası. Yani şey,
Ya çok tatlı.
topraktan arı, bu ufak dallara böyle küçük bir arı türü var.
Aha.
Sinek gibi. Onları böyle yuva yapıyor. Oraya larva bırakıyorlar. Orada açılıyor bu. E, onlar da yavru arı oluyor. Çıkıp gidiyor. Ondan sonra bunun, e, orada yuvası kalmış işte. Şimdi aha, mesela burada burada olmuş olsa bu ölür yağmurda.
Boş mu?
Tabii. İçinde bir şey yok artık bunun. Bak ne çıkmış. Larvaları, kabukları kalmış. Oh. Demek istedim bu pamukla biz daha önce çobanlık yaparken e, mesela bir yerimiz yaralansın.
Ha.
Bunun yapraklarını koparıyorduk, böyle taşın üzerinde eziyorduk. Mesela bu şekilde iyice ezdikten sonra alıp yaraya bir koyuyorduk. Kanı dindiriyordu.
Ya.
Evet.
Ha. Adı ne tekrar?
Hı hı. Pamukla deriz.
Pamuklan.
Hı hı.
Pamuk, pamuk gibi.
Ee, pamukluk derler çoğu yerde. Biz pamukla der, deriz.
Evet. Ha.
Bir şey daha vardır bunun öze- özelliği. Mesela üzerinde kedi köpek tüyleri olsun.
Hı hı.
Onları böyle ettiğin vakit hiçbir şey bırakmaz.
Aa.
Hepsini süpürür.
Sita duydun mu?
Yani tüyü iyi alır.
Aa, Sita duydun mu?
Heh.
Aa, e, e, çok güzelmiş ya.
Heh.
Tam bize göre.
Evet. Mesela böyle hafif kedi tüyü olsun, köpek tüyü olsun. Onu başka türlü çıkaramazsın. Bundan böyle süpürdün mü hepsini alır.
Kıyafet için süpürge.
Evet. Aynen. Evet.
Vay. <laughs>
Hı?
Güzel şeyler öğrendik bugün de.
Evet.
Pamuklan.
Biz pamukla deriz ama çoğu yerde pamukluk derler.
Pamukluk.
Evet.
Wow, çok iyiymiş. Bayağı yararlı bir bitkiymiş ve çok da güzel kendisi böyle pamuk gibi.
Evet. Hı. Bunun bazı, ya bazılarının beyaz, bazılarının da pembemsi çiçekleri olur.
Ne, ne dedim bazılarının? Evet, evet böyle çok narin bir çiçek değil mi?
Ve baharın. Hı. Evet, evet.
Çok güzel üstlerinde.
Hı hı.
Sita'nın, evet Sita'nın vloglarında da var o çiçek ayrıca.
Hı hı. Evet.
En sevdiği çiçek Sita'nın.
Aynen.
Pamuklu, pamuklan'ın çiçekleri.
Biz burada pamukla diyoruz. Ama genelde pamukluk derler.
Pamuklan. Pamukluk. <laughs>
Oh.
Bu da koca iğnecik deriz biz burada. Bir salep türü. Yani ne?
Ne dersiniz burada?
Salep salep koca iğnecik.
Koca inecik.
Heh, e, bir salep türü. Bunun e, diğer saleplere nazaran bunun kökü daha iri olur. Yumrusu yani.
Ya.
E, aşağı yukarı bir tavuk yumurtasına yakın olur büyüklüğü.
Ya o çiçeği açacak değil mi?
Evet. Heh, tabii çiçek açıyor.
Ta-
Çiçek açtıktan sonra da Nisan Mayıs aylarında da yerden kazıyorsun bunu.
Hı hı.
Yumrusunu alıyorsun. Tamam işte.
Ha.
Ee, Türkiye'de bir Samsun, bir de en fazla üretilen şey Samsun ve Muğla'da.
Muğla'da.
Evet. E, evet, salep.
Salep.
Ee, şey dondurmanın ham maddesi bu. Yani bu olmayınca dondurma yapamazsın. Tutmaz.
Aa.
Hı hı. E, tabii sıcak içecek olarak kullanılıyor.
Aa, çok iyi. Ben onu ne zaman zamanı geliyor toplama?
Evet. E, onun e, Nisan'ın sonlarında.
Ya.
Evet, çiçekleri açacak. Ondan sonra böyle kurumaya meyillenecek çiçekleri tohum yapacak. Ondan sonra e, kazıyorsun.
Baharda.
Evet, baharda.
E, toplayalım Feridun.
E, toplayacağız zaten.
Ben hayatımda hiç tatmadım salep.
Evet.
Güzel bir şey mi?
Çok şahane.
Onu e, ama sütsüz ve badem sütüyle yapılır mı?
Yapılmaz mı ya? Harika olur.
Nasıl bir içecek hiç mi?
E, harika olur yalnız.
Herkes bahsediyor.
E, he? Ben de ben de benim evin yanında da çok bundan ben e, sağdan soldan kazdım geldim kazdım geldim yumrularını gömdüm oraya.
Herkes duy. Aa, biz de gömelim. Yapalım.
Şey ne diyorlar? E, yalnız bunu heh, yalnız bunu e, şey e, nasıl diyeyim sana?
Sita da bitirdi bu arada. Çaktırmadan. Seni çekeyim derken.
E, e, kurutuyorsun, yıkay, yıkayıp kurutuyorsun. Kuruttuktan sonra biraz aşılıyorsun.
Hı hı.
E, yani aşıladıktan sonra yani kaynattıktan sonra tekrar kurutuyorsun. Kurut yani kaynatıyorsun yani.
Aşılamak ne demek ya? Ha tamam.
E, suyla beraber kaynatıyorsun. Kaynattıktan sonra çıkartıp kurutuyorsun. Yalnız kurudu mu bunu her bir makine çekmez.
Hmm.
Ya o kadar sert olur ki kemikten daha fazla sert.
Wow.
Böyle tazeyken çekebilirsen tazeyken çekip öyle kurutmak gerekiyor.
E, öyle yapalım.
Aha, öyle yapacağız. Yapmak.
Tamam yapalım o zaman baharda.
Tamam, yapalım.
Salep. Bu ama farklı bir salep değil mi?
Ya işte bu e, tabii.
Bunu cins şey normalde daha mı küçük oluyorlar?
Evet, evet. Tabii esas salep daha küçük.
Buraya koyuyorum Feridun.
Tamam koy. Hangilerini?
Şunları.
Alalım.
Bak. Bu da iyiymiş.
Hı.
Bu tutuşturmalık diye buna.
Evet.
Sobayı.
Aynen.
Hı.
Çıra gibi işte.
Evet.
Çıra yapmaya gerek yok.
Hı.
Ormanda bir sürü çıra var. Kağıtlarımız. Gerçi evi toplarken evden o kadar çok kağıt çıktı ki değil mi Sita? Torba torba.
Evet.
Resmen notlar, defterler şey yapmışız ki normalde o kadar şey saklamıyoruz diye düşünüyordum. Meğerse çok birikmiş yani. Saklam saklamak bile değil, biriktirmişiz fark etmeden. Bir e, <laughs> iki senelik kağıdımız var galiba. <laughs> Defterlerimiz. Not et, yazdığım şeyler falan hiç gerek yok tutmaya. Not ettiğim şeyler. Yazılarım. Sita'nın yazıları, <laughs> Sita'nın günlükleri. Onları bir şeye zaten zaten güncelleniyoruz durmadan.
İyi misin Feridun?
İyi.
Evet, nefes nefese kaldın yine.
Ah.
Yok be.
Bırak onları biz yapalım. <laughs> Bazı e,
Elastik.
Ya sigara içerken daha iyiydim.
e, evet, eldiven lazım böyle. Sigarayı bıraktı bu arada. Devam içmeyeceksin değil mi artık?
Hayır.
He?
Hayır, sigara içerken bu kadar tıkamıyordum. Niye böyle?
İşte çünkü ciğerlerin temizleniyor şu an. Bıraktın ya sigarayı.
Evet.
Bütün ciğerlerinde birikmiş nikotinler, şeyler şimdi çıkıyor. Beden atıyor onları. İzin ver. Bir ay boyunca biraz öyle olursun sonra. Aa, burada da bir salep var.
Aha, aynısından, aynısından.
Değil mi? Aynısından. Sita baksana.
Aha.
Ay çok tatlı. Ellerim de şey, kozalaklar hep leke yaptı. Çam kozalakları. Ay çok tatlı. Minik minik. Ay bunları basmayalım. Bunları da toplayabiliriz değil mi? Salep zamanı.
Hı hı.
Wow. Ay çok tatlı. Feridun diyor ki elinle ayağınla çalışmayacaksın, teknik çalışacaksın diyor.
Evet.
Ben elimle ayağımla kırıyorum.
Bak, kırma kırma şekli.
Kırma teknikleri. Öğrenelim Feridun'dan.
Burası o kırmıyor.
Ah, evet, ağacı da kırmıyoruz bu arada.
<clears throat> Aynen.
Ağaca zarar vermeden. Bu, bu büyük, tamam sana küçük vereceğim. Gel. Küçük. Tamam bir dakika, bu büyük.
Kilit alanından ezdin geldi mi sen odun?
Ne?
Bize ne diyor? Burada odun taşıyorsun.
Al.
Manyak.
Ay bir dakika, bu sivri bir yerinizi acıtacaksınız. Ay bir yerlerini acıtacaklar. Sen getir getir. Getir bakayım. Gel. Gel bunu al. Sen al bunu al. Sen al.
Evet, elektriklerimiz kesildi. Tam sıcak çikolata yapıyorduk. Noel filmi seyretmiştik ama film bitmişti zaten.
Evet, çikolata da hazır.
Aynen. Kışlarımız böyle geçiyor burada hep. Elektrikler sık sık kesiliyor. Hava birden hızlıca değişip böyle fırtına fırtına ne oluyor? Ee, gök gürültüleri.
Evet. Elektrik kesilmeleri olsun.
Aynen. Ama da şey çok güzel görünüyor gökyüzü. Ve iyi ki de kuzinemiz var, değil mi?
Evet. İyi ki de.
Evimiz sıcak. Elektrik olmasa da evimiz hep sıcacık. Evet, tatlı ayçiçekleri kızımla mum ışığında <laughs> sıcak çikolata içiyoruz.